Ee, zam geldi doktorlara. Bilmiyorum doktorları mutlu edecek kadar bir zam mı bu ama sağlık çalışanlarına gelmedi. Onlar çok mutsuz. Şu anda efendim e, onlar da tabii yedi Aralık dokuz Aralık tarihlerinde Sağlık-Sen sendikası olarak sağlık çalışanlarının tamamı iş bırakacak iki gün. Hani onlar olmadan bakalım doktorlar ne yapacak? Şimdi konuyla ilgili olarak telefon hattımızda Sağlık-Sen İstanbul Bir Nolu Şube Başkanı Zafer Caner Bey var. Ee, merhabalar efendim, günaydın.
Günaydın, günaydın Seda Hanım.
Şimdi e, öncelikle hoş geldiniz. E, ama hoş mu geldiniz çok emin değilim. Çünkü sağlık çalışanları her gün hem e, bu Covid salgını nedeniyle ciddi bir tehdit altında e, fiziksel olarak sağlıkları, hem e, ne bileyim e, fiziksel tehdit altında hasta yakınları nedeniyle ülkemizde sık sık rastlanan haberler, hem çalışma şartları ve saatleri nedeniyle sıkıntı altında, ancak zam alamadılar. Ve iki gün bırakacaklar. Doktorlar, sağlık çalışanları olmadan acaba ne yapacaklar merak ediyorum. Ee, takdir edilmemek nasıl bir duygu? Sağlık çalışanları bunu nasıl karşıladı? Ee, böyle bir karara nasıl vardınız? Oy birliğiyle mi?
Evet. Şimdi öncelikle bizlere bu fırsatı verdiğiniz için, sağlık çalışanlarımızın sesi olmamıza vesile olduğunuz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ederim Seda Hanım.
En doğal hakkınız. En doğal hakkınız.
Ee, şimdi bizler e, Türkiye'de e, iki yüz altmış bin üye sayısıyla en güçlü ve büyük e, örgütlü yapıyız. Sağlık ve sosyal hizmet çalışanları e, anlamında. E, bahsettiğiniz gibi sağlık çalışanları özellikle pandemi sürecinde de e, çalışma alanlarında çok yoruldular.
Çok.
E, bizler İstanbul'dayız malum. İstanbul'un da şartları çok daha ağır. Normal şartlarda İstanbul çok özel ve zor bir şehir.
Aynen.
E, buradaki e, kamu çalışanlarının giderleri çok çok daha fazla. Hal böyle olunca da buradaki yıpranmışlıklar, burada yaşadığımız hasarlar, buradaki sıkıntılarımız haliyle çok daha fazla. Şimdi evet, e, yine söylediğiniz gibi dün yapılan açıklamalarla birlikte bizler şok olduk. Bizler hep şunu savunuyoruz. Sağlık ekip işidir. Bunu hiç kimse inkar edemez.
Heh.
Sonuç olarak sağlık tesislerinde yapılan iş ve işlemlerde hekiminden hemşiresine, temizlik personelinden güvenliğine bir aile ortamında yapılıyor tüm yapılan işler. O bakımdan da bizler Bir hak istediğimizde, bir iyileştirme istediğimizde kapsayıcı olmasını özellikle yetkililerden rica ediyoruz.
Tabii.
Sonuç olarak siz bir ünvan grubuna bir iyileştirme yaptığınızda diğer ünvan grubunu karşınıza alıyorsunuz. Karar vericiler özellikle çalışanları bu anlamda karşılarına alıyorlar. Bizi çalışma alanlarında ayrıca da birbirimize düşürüyorlar bakın. Bu çok önemli.
Ve çok da doğru.
Adalet dağıtması, evet.
Bir televizyoncu olarak örnekleyeyim. Kanala zam yapılacak diyelim. Bu da bir ekip işi. Ee, sunucular alacak da kameramanlar, yönetmenler almazsa hem birbirimize düşeriz, hem yayın olmaz, hem e, kameramanla yönetmen işi bırakırsa sunucu işe yaramaz. Yani onun gibi çok iyi anlıyorum sizi ve bu ayrımı anlayamıyorum asıl ben.
Evet, ya bu ayrım zaten algı anlamında maalesef oluşturuldu. Sağlık sisteminde hekimler ve diğerleri anlamında bir algı maalesef diyorum oluşturuldu. Biz bunu kesinlikle reddediyoruz. Biz sürekli sahadayız.
Evet.
Hekimlerimizle de görüşüyoruz. Diğer sağlık çalışanlarımızla da görüşüyoruz. Hekimlerimiz de bundan rahatsız aslında baktığınızda.
Tabii, çünkü onlar da yanlarında sağlam insanlar istiyor, mutlu, motive insanlar istiyor.
E, sahada, sahada evet.
Yani e, sizin zam almanızı mutlaka hekimler de isteyecektir.
Muhakkak öyle. Onların da e, biz hekimlerimizin de dernekleriyle, e, dernek yetkilileriyle görüşüyoruz. Zaman zaman toplantılar yapıyoruz. Birlikte hareket ediyoruz özellikle baktığınızda. Ama bir bakıyorsunuz açıklanan iyileştirmeler sadece hekimleri kapsadığını gördüğümüzde bir infial oluşuyor. Biz bu anlamda yetkililerle ivedi bir şekilde dün görüşme yaptık. Bu hatadan bir an önce, evet.
Beklentileriniz neler efendim? Yani bek <clears throat> beklentileriniz neler? Atıyorum. Çalışma şartları, saatleri, maaşa yüzde kaç oranında bir zam. Yani temel beklentileriniz hükümetten neler e, sağlık çalışanları olarak?
Biz en son iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarını kapsayan toplu sözleşme masasına oturduk hükümet yetkilileriyle. Ee, Ağustos-Eylül ayında. Ee, tam anlamıyla istediğimiz oranda zam oranları alamamış olsak da bu sonuçlandı. Ee, biliyorsunuz zam oranları iki, her iki yılda bir toplu sözleşme süreçlerinde oluyor.
Doğru.
Ancak kamu çalışanlarının aldığı ücretler maalesef ekonomik koşulları göz önüne aldığımızda, e, yaşam koşullarını göz önüne aldığımızda çok yetersiz. Bunu her yerde vurguluyoruz. Genel anlamda cebimize giren ücretlerimiz çok düşük. Bu sağlık çalışanları için de geçerli, tüm kamu çalışanları için de geçerli. O bakımdan biz sürekli Ücretlerimiz ve sosyal haklarımızla ilgili toplu sözleşme süreçleri dışında da iyileştirmeler bekliyoruz. Özellikle dün yapılan ek ödeme dediğimiz döner sermaye sistemindeki iyileştirme, yani maaşın dışında aldığımız bir döner sermaye var bizim. Her ne kadar bu döner sermaye sisteminin de kendi içinde apayrı mağduriyetler olmuş olsa da bu konuda tabii teknik olarak da da bir sıkıntı var döner sermaye sisteminde. O da ayrı bizim çalıştığımız bir husus. Bizim isteğimiz maaşların dışında aldığımız bu döner sermayelerin artırılması.
Anladım.
Artırılmasının da çaresi genel bütçenin bize bu konuda destek olması. Maliye Bakanlığı'nın destek sunması. Bu anlamda da Bakan Bey, Sağlık Bakanımız bir iki hafta önce bir açıklama yaptı. Hastane bütçelerini rahatlatacağız. Maliye Bakanlığı'na döner sermaye sabit oranları aktarılacak şeklindeydi. Bu memnuniyet verici bir durumdu.
Evet.
Dünkü yapılan açıklamalarla beraber bu gerçekleşti.
Hayal kırıklığı oldu.
Gerçekleşti ancak sadece hekimler adına gerçekleşti. Hekimler adına bir iyileştirme gerçekleşti.
Şimdi sağlık çalışanları deyince, sağlık, özür diliyorum sözünüzü kestim.
Daha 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 yalın.
Sağlık çalışanları deyince ekip olduğunuzu ben biliyorum.
Estağfurullah.
Birçok insan da biliyor ama şimdi hekimleri bir kenara çektik. Hekimler tek başına gerçekten de şu anda bütün hastaneler hekim de olsa e, yeterli olmayacaktır hastaları e, hastalara müdahalede. Sağlık çalışanlarının gruplarını bize siz söyler misiniz?
Evet.
İşte hemşireler, hasta bakıcılar gibi. Siz bir anlatır mısınız? Onlar olmazsa başımıza neler gelir? Ve sağlık çalışanları grupları neler?
Hemen tabii ki ona geçmeden önce az önce söylediğimi tamamlayabilir miyim?
Tabii tabii. Tabii ki.
Az önceki e, konuşmamı tamamlamak isterim. Bizler hep savunduğumuz bir iyileştirme olduğunda kapsayıcı olması dedik. Hekiminden hemşiresine, tüm personeline dedik. Dünkü yapılan açıklamayla beraber hekim dışı sağlık personeli kendini olağanüstü bir şekilde kötü hissetti.
Tabii ki.
Yani hekimlere yapılan beş bin ve iki bin beş yüz iyileştirmelerle beraber aslında bizim isteğimiz, beklentimiz aynı anda hemşireye de örnek örnek veriyorum. bin lira, iki bin lira.
Yani aslında bin lira iki bin lira değil de hekimlere yüzde yirmi mi yapıldı?
Tekniker grubuna bin lira. Evet.
Yüzde otuz mu? Yok, aynı oranda sağlık çalışanlarına da yapılmalı gibi.
Evet. Evet. Tabii ki o sistem içindeki tüm çalışanlara yapılmalıydı belli oranlarda artışlar.
Tabii.
Muhakkak bu yapılmalı. Aynı anda açıklanmalıydı bu.
Tabii. Yani peki siz bu eylemin, ki bu çok ciddi bir eylem, yani vatandaşları çok yakından ilgilendiriyor.
Evet.
İstanbul'da eğer bir insanın yedi ve dokuz Aralık arasında bir hastanede işi varsa demek ki hekimden başka karşısında kimseyi bulamayacak. Bu hepimizi ilgilendirdiği için soruyorum. Acaba iş bırakma eylemi sağlık çalışanlarının bir sonuç getirecek mi sizce?
Evet.
Sonuç kesinlikle getirecek. Hatta hatta onun biz e, dün gece e, bir karşılığını hissettik. E, Genel Başkanımız bir tweet attı, Semih Durmuş, Sağlık-Sen Genel Başkanımız.
Hı hı.
Sağlık Bakanı ve Çalışma Bakanı'yla bir üçlü görüşmemizle birlikte önümüzdeki günlerde e, hekim dışı sağlık çalışanlarında bir iyileştirme e, yapılacağı müjdesini dün gece verdi. Böyle bir müjde beklediğini iletti e, Twitter aracılığıyla. Yani bu da nasıl gelişti? Dünkü kamuoyundaki tepkilerle beraber, bizim aldığımız iş bırakma eylem kararıyla beraber anladığımız kadarıyla hekim dışı sağlık personelinde bir iyileştirme yapılacak. Keşke bu infialle, tepkiyle, e, iş bırakma kararıyla birlikte olmasaydı bu. Onu söylemeye çalışıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Yani iş buraya gelmeden olsa biz sonuçta
Keşke. Keşke efendim, keşke.
vatandaşın aldığı, vatandaşın aldığı sağlık hizmetinin de aksamasını istemeyiz iş bırakma eylem kararı alarak. Ancak sendikal demokratik haklarımız doğrultusunda da yapmamız gereken ne varsa sağlık çalışanlarımızın hakları için bunu sonuna kadar kullanırız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Yani evet, e, halk biraz mağdur olacak ama e, böyle karar verdiyseniz inşallah sonucu da gelir de hiç olmazsa boşuna olmamış olur bu mağduriyet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet.
Sağ olun katıldığınız için. Sayın Caner Günaydın. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.